Ablam o tatlıları test ettirdi, biliyor muydun?
Zehirli olduklarını biliyordum. Ama ben bir şey yapamadan bir baktım ki sen olaya karışmışsın bile.
O zaman devam etmedin değil mi? Araştırmayı bıraktın. Benim bulduğum kanıta inandın, öyle mi?
Ne olmuş?
Bu bana güveniyorsun demek mi?
Evet, ne olmuş?
Bu bana gerçekten inanıyorsun anlamına geliyor.
Unut gitsin. Hem zaten işi doğru dürüst yapamadın ki. Yengemi suçlamaya kalkışmadan önce bu kanıt çoktan elinde olmalıydı. Bize B S D'de şunu öğrettiler. Kimse sağlam bir kanıt olmadan suçlanmamalı. Yoksa suçlaman geçersiz kalır. İşte ben de bu yüzden her işimde çok sağlam kanıtlar ararım. Eğer bulursam birini öyle suçlarım.
Evet, her zaman. Tabii ben hariç. Konu ben olduğum zaman bir kanıtın yokken bile suçlu ilan edersin. Beni cezalandırdın. Peki bu yanlış değil miydi binbaşı? Söylesene. Sence de bu yaptığın... Ne oluyor Rudra? Gerçeği duyunca... Neden ağzımı...
İki dakika susamaz mısın? Beni takip etmeyi bırak. Burada kal.
Ah, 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 ah. Burada ölmemi mi bekliyorsun? Çabuk hastaneye götür beni.
Ee, tamam tamam götürüyorum. Hadi anne, hadi gel.
Ah,
Ge- gel anne gidelim. Rudra tatlıyı yedikten sonra bayılmıştı.
ah,
Sen nasıl kendindesin?
ah. Bütün tatlılarda ayrı ayrı miktarda zehir vardı. Ayrı miktarlarda. Ah,
Tamam, tamam anne. Tamam, ben arabayı arka tarafa çektim zaten.
ah,
Hadi. Hadi geç.
ah, ah, Ah.
E, tamam anne, tamam. Hey!
Aceleniz var galiba. Yenge, dudakların mosmor olmuş. Ağzından köpük geliyor.
Anne!
Tatlının şekerini çok mu koydun?
Anne!
Yoksa Paro'nun söyledikleri doğru muydu? O tatlılara şeker değil, zehir koydun.
Bayan Mohini, beni duyabiliyor musunuz? Şu anda nasılsınız söyleyin bana. Yani daha iyisiniz öyle değil mi? Aslında gerçekten çok şanslısınız. Yediğiniz tatlının içindeki demir tozu size zarar vermeyecek kadar azmış çünkü.
Yengem her zaman şanslı biri olmuştur. Her şeyden sıyrılmayı bilmiştir. Sağ olun doktor. Bu konu aramızda kalacak değil mi?
Size sözüm var. Yarına bir şey kalmaz, merak etmeyin.
Benim sevgili yengeciğim. Şimdi gerçeği anlatacak mısın yoksa polisi arayayım mı?
Böyle boş boş bakacak bir şey söylemedim. Beni, babamı ve karımı bu evde öldürmeye kalktılar, öyle değil mi? Böyle durumlarda polis aranmalı.
Evet, ara polisi, ara oğlum. Kendi karımın bu kadar düştüğünü rüyamda görsem inanmazdım. Bugüne kadar polis bu eve adımını atmamıştı. Bugün polisi aramayın demek için yüzüm kalmadı.
Yüz. Polisin numarası bu değil mi? Söyleyin hadi, kaçtı numara? Yüzdü değil mi? Kendim aramak istiyorum. Arayıp kendilerinden özür dileyeceğim. Ve itiraf edeceğim. Evet. Ben yapmak istedim. Babanı o gün ben yakmak istedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.